Herkese merhabalar arkadaşlar. Ayşegül Öğretmen kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup hemen sağındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman bütün videolarım sizlere kolaylıkla ulaşacaktır. Bugün sizlerle 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi 3. ünitemiz olan Güzel Ahlak'tan İnsani İlişkilerin Temeli Sevgi ve Saygı ve Anne Baba ve Kardeşlerle İlişkilerde Sevgi ve Saygı konusunu birlikte işleyeceğiz. İnsani ilişkilerin temeli sevgi ve saygı konumuzdan başlayalım. İnsan bir toplum içinde başkalarıyla bir arada yaşar. Toplumsal ilişkilerde önem verilmesi gereken bazı temel ilkeler vardır. Bunların başında sevgi ve saygı gelir. Sevgi bizi hayata bağlar. Çevremizde sevdiğimiz insanlar olursa orada bulunmaktan zevk alırız, sevdiğimiz kişileri özleriz. Sık sık görmek isteriz. Bundan dolayı da sevdiğimiz kişileri gördüğümüzde, onlarla karşılaştığımızda yüzümüz güler. İçimize bir ferahlık gelir. Sevdiğimiz kişilerle konuşmak bizi rahatlatır. Sevdiklerimizle yediğimiz yemekler daha lezzetli olur. Sevdiklerimizle oturduğumuz sofra daha neşeli ve bereketli olur. Öyleyse insanları sevmeliyiz. Başta anne ve babamız, kardeşlerimiz olmak üzere insanları sevmekten, onlara olan sevgimizi söz ve davranışlarımızla ifade etmekten kaçınmamalıyız. Toplumsal ilişkilerde sevginin yanında saygı da çok önemli bir değerdir. İnsanları sevdiğimiz gibi onlara saygılı olmayı da öğrenmeliyiz. Başta anne ve babamız olmak üzere aile bireylerimizle, komşu ve akrabalarımızla, arkadaşlarımızla, kısacası tüm insanlarla ilişkilerimizde sevgi ve saygıya önem vermeliyiz. İnsanların düşüncelerine, görüşlerine, yaşam biçimlerine, zevk ve alışkanlıklarına, haklarına saygılı olmalıyız. Anne, baba ve kardeşlerle ilişkilerde sevgi ve saygı. Anne ve babamız bizim varlık sebebimizdir. Onlar bizi çok severler. Bizim sağlıklı ve mutlu olmamız, iyi bir insan olarak yetişmemiz için her türlü fedakarlığı yaparlar. Bizim yeme, içme, giyinme, barınma, eğitim görme gibi ihtiyaçlarımızı en iyi şekilde karşılamaya çalışırlar. Hastalandığımızda bizi doktora götürür, günlerce başucumuzda beklerler. Bizim kötülüklerden uzak durmamız ve zarar görmememiz için ellerinden gelen çabayı harcarlar. Bütün bu sebepledir ki anne ve babamızın bizler üzerindeki hakkı çok büyüktür. Yüce dinimizin aile içi ilişkilerde önemli üzerinde durduğu hususlardan biri de anne baba hakkıdır. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse Peygamber Efendimizin hadislerinde anne ve baba hakkının önemine işaret edilir. Dinimizde anne babaya saygılı olmak, onlara iyilik etmek emir ve tavsiye edilir. Bu konuyla ilgili bir ayette şöyle buyrulur.
Biz insana ana babasına iyi davranmasını emrettik. Çünkü anası onu nice sıkıntılara katlanarak taşımıştır. Sütten ayrılması da 2 yıl içinde olur. İşte bunun için önce bana sonra da ana babana şükret diye tavsiyede bulunmuşuzdur. Dönüş ancak banadır. Lokman Suresi 14. ayet. Peygamberimiz de bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Allah'ın rızası ana babanın rızasındadır. Allah'ın gazabı öfkesi de anne babanın gazabındadır. Bizler anne ve babamızı her zaman sevmeli ve saymalıyız. Onları üzecek, kıracak söz ve davranışlardan kaçınmalıyız. Anne ve babamızın isteklerini yerine getirmeli, öğüt ve uyarılarını dinlemeli, güzel sözlerle onların gönlünü almalıyız. Bir gün bir sahabi Peygamber Efendimizin huzuruna geldi ve Allah'ın en sevdiği amel hangisidir diye sordu. Peygamber Efendimiz vaktinde kılınan namazdır diye cevap verdi. Sonra hangi ibadet gelir dedi. Allah'ın kutlu peygamberi ana ve babaya iyilik ve itaat etmek buyurdu. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, ana babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme, onları azarlama. İkisine de güzel, güzel söz söyle. Onları esirgeyerek alçak gönüllülükle üzerlerine kanat ger ve Rabbim, küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi de sen onlara öyle rahmet et diyerek dua et buyurur. İsra Suresi 23 ile 24. ayetler. Peygamber Efendimiz buyurdu ki cennet annelerin ayağı altındadır. Yine Peygamber Efendimiz anne ve babasından her ikisi ya da birisinin yaşlılığına ulaştığı halde onların rızasını alıp cennete gidemeyen kişinin işleri rast gitmesin diye buyurmuştur. Anne babaya sevgi, saygı ve iyilik sadece onlar hayattayken değil, onların vefatından sonra da yapılabilir. Bir adam, ey Allah'ın Resulü, anne ve babamın vefatlarından sonra da onlara iyilik yapma imkanım var mı? Onlara nasıl iyilik yapabilirim diye sordu. Resulullah Efendimiz evet vardır buyurdu ve bunları şöyle açıkladı. Onlara dua etmek, onlar için Allah'tan istiğfarda bulunmak, günahlarının affedilmesini istemek, onlardan sonra vasiyetlerini yerine getirmek, anne ve babanın akrabalarına karşı da sıla-i rahmi yerine getirmek, anne ve babanın dostlarına ikramda bulunmak diye buyurdu.
Anne ve babamızla olduğu gibi kardeşlerimizle ilişkilerimizde de sevgi ve saygıya önem vermeli. Kardeşlerimizle aynı candan, aynı kandan geldiğimizi unutmamalı. Birbirlerimizi tamamladığımızı, bir bütünün parçalarını oluşturduğumuzu unutmamalı ve iyi geçinmeliyiz. Kardeşlerimizi bir elin parmakları gibi görür, onların varlığıyla kendimizi daha güçlü hissederiz. Ayrıca onlarla aramızda sıkı ve kopmaz bir ilişki vardır. Ailenin huzur ve mutluluğunda kardeşler arasındaki ilişkiler çok önemli rol oynar. Bu sebeple kardeşler birbirini sevmeli ve saymalıdırlar. Eğer kardeşler birbiriyle iyi geçinemez, iyi ilişkiler kuramazlarsa aile yuvası bundan olumsuz etkilenir, ailede huzursuzluk ortaya çıkar ve bu huzursuzluk ailenin tamamını etkiler. Bu sebeple kardeşler birbiriyle iyi ilişkiler içinde olmaya önem vermelidirler. Peygamber Efendimiz büyüklerimize saygı göstermeyen, küçüklerimize merhametle davranmayan bizden değildir buyurmuştur. Kardeşler arasındaki ilişkiler sevgi, saygı, merhamet, şefkat gibi güzel duygulara dayalı olmalıdır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde merhametin önemini şöyle açıklamıştır. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Kardeşler birbirlerine her zaman iyi davranmalıdırlar. Birbirlerinin kalbini kırmamalı. Büyük kardeşler küçük kardeşlerine her zaman şefkat ve merhametle muamele etmeli, onlara yol göstermeli, yardımcı olmalıdırlar. Ailede küçük çocuklar büyüklere saygıda kusur etmemelidirler. Abi ve ablalarına her zaman kibar, saygılı davranmalıdırlar. Onlarla konuşurken seslerini yükseltmemeli, kötü ve kaba ifadeler kullanmamalıdırlar. Ailede kardeşler arasında kıskançlık, bencillik gibi olumsuz duygular olmamalı. Örneğin bir kardeş mutlu bir olayla karşılaşmış, bir başarı elde etmişse diğer kardeşler bununla gurur duymalıdır. Onun mutluluğunu paylaşmalı, kardeşler bencillik etmemelidir. Kendisi kadar kardeşlerini de düşünmelidir. Bir gün bir sahabe Allah Resulü Hazreti Muhammed'e geldi ve ey Allah'ın Resulü, kime iyilik edeyim diye sordu. Peygamber Efendimiz ona şu cevabı verdi. Annene, babana, kız kardeşine, erkek kardeşine, sonra da bundan sonra gelen akrabalarına iyilik etmek, ihsanda bulunmak senin görevindir buyurdu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.